Eyvah! Necati geç kaldım. Hazırlanmama yardım et.
E, peki. İşe hep geç kalıyorsun. Ceza olarak çabuk üç şınav çek ve yoğurt diye bağır.
Ne yapıyorsun Necati?
Patrondan işiteceğin laflara hazırlanman için yardım ediyorum.
Hayır, normal hazırlanmama yardım et.
He, gömlek, çanta, salata kasesi.
Limonlu mu sirkeli mi?
Sirkeci pazarından aldım. Sirkeci kasesi.
Kalsın o zaman.
Kravat.
Kafaya. Tamam hazırım. Bir dakika. Çocuk?
Yalnız çocuk giyim size olmaz beyefendi. Sizin boyunuz dede boyu.
Hayır Necati, bugün çocuğunu işe getir günü. Çocuklar, biriniz işe benimle gelmek ister misiniz?
Olmaz baba. Bugün okul gezisi var.
Okul gezisi mi? Nereye?
Bir B'nin sınıf annesi Ayten teyze kısır yapmış. Misafirliğe gidiyoruz.
He, Necati acilen çocuk bulmam lazım.
Komşunun çocuğu değil mi o?
Canım sonrasında çocuğu boş yollamam. Aşure yapıp gönderirim. Aman çok saçma oldu. Tamam gel seni götüreyim Necati. Zaten çocuk çocuk hareketlerin var.
Çocuk Necati göreve hazır. Hıa!
Ne yapıyorsun Necati?
Komşunun çocuğu bunu yapabilir mi? Hiç sanmıyorum.
Çok kırıldım abi sana. Anne! Acıktım. <laughs>
Necati bak uslu ol. Eline koluna sahip çık.
<laughs> Çok geç. Çekmeceleri çekmece oyunu.
Hop hop! Dünya liderleriyle toplantım olacak bu odada. Sakın içeri girmeyin.
Aa! Necati nasıl girdin oraya? Çık çabuk.
Remzi, o odadan içeri girilmeyecek demedim mi?
<laughs> Ben kapı koluyla tokalaşıyordum. Memnun oldum Kapı Bey. Ben Remzi. Ee, bu arada dünya liderleri ne alaka? Biz dümdüz sıradan bir firma değil miyiz? Bakın klavye başında çalışıyormuş gibi yapan çalışanlarımız bile var.
Eyvah! Çalışmadığımı fark ettiler. Daha hızlı basayım en iyisi. <laughs>
En güzel tatlıyı yaptığımız için liderler burada toplanmayı seçti. Uzay tatlısı.
Oo, yanında Mars çayı da varsa tadından yenmez. Ama öyle gerçekten yenmez. Bu ne böyle yeşil yeşil?
Remzi, bu senin çocuğun mu? Hiç sana benzemiyor.
Asıl sen Remzi'nin çocuğu musun? Sen de hiç benzemiyorsun.
Neyse, karıştırmayın ortalığı. Ben liderlere daha havalı görünmek için gidip uçurtma uçurmayı öğreneceğim.
Remzi, sana kötü bir haberim var. Patronun bir uzaylı ve sana kanıtlayacağım. Belki burada bir ipucu vardır.
Necati usludur. Bırak Fikri Bey'in saçını.
Saçına uzay jölesi sürmek için yanlış günü seçmişsin.
Necati dur artık. Bak yan masanın çocuğuna ne kadar akıllı.
Bakayım.
Kapa kapa.
Aa, büyüteç hakikaten yaşını büyüttü. Alo, buraya iki çay, bir de birinin uzaylı olduğunu nasıl kanıtlarsın kitabı. Kitap acısız olsun. Aa, bir adres buldum.
Yeter artık Necati. Buradan kalkmayacaksın. Ben çalışmaya geçiyorum. Uslu uslu otur orada.
Ajan Necati'yi oturtabilirsin ama engel olamazsın. Acil destek çağrısı. Alo, alo. Aa, e, çaylar geldi. Şuraya koyabilirsin. Ben kalkamıyorum da.
Abi, annem de beni sandalyeye oturttu. Ben de kalkamıyorum. Şöyle bırakayım alırsın sen.
Çocuklar kötü haber. Ayten teyze altın gününe gitmiş. Okul gezisi iptal.
Aa!
Otobüs bile üzüldü.
Durun durun, ben otobüsçe biliyorum. Diyor ki... Vın, vın, vın. Necati abi ne uzaylısı? Uzaylının ev adresini buldun, kontrol etmemizi mi istiyorsun? Bir de fıstıklı pişmaniye mi? İkisi birden olmaz, birini seç. İyi de otobüsle nasıl uzaya gideceğiz?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
E söyle artık.
Modifiye gücüyle.
Oo süper oldu ama bir eksik var gibi.
Evet çocuklar, uzaylı patronu yenmesi çok zor olacak. O yüzden herkes süper güçlerini söylesin. Ben bir oturuşta on yedi lahmacun yiyebilirim.
Ben uzay karatesi yapabiliyorum. Ha hu hata.
Ben bezimi kirletebiliyorum.
Necati yeter artık. Patronum uzaylı falan değil. Bildiğin düz patron.
Öyle mi? O zaman buna ne diyeceksin?
otuz sekiz yaşında hala büyüyememiş bir fil diyeceğim.
<laughs> Yok affedersin. Peki buna?
He?
Hop! Bu kapıdan girmiyorsunuz değil mi?
Hangi kapı? Ben kapı görmedim.
Sen telaş yaptın. Demek ki sakladığın bir şeyler var. Neyse, siz hiçbir kapıdan girmeyin en iyisi. Bundan sonra tüm kapılar yasaklandı.
O da ne? Uzay gemisi iniyor.
Uzay gemisi iniyor.
Uzay gemisi iniyor. Kaçın! Kaçın! Uzay tatlılarını saklayın.
Çocuklar çok uzaklaşmayın. Dönüşte yoklama alacağım ona göre. Kumpir çocuğum uzaklaşma dedim. Hala solucan deliğine giriyorsun.
<laughs> Bir ayağım orada ama uzaklaşmış sayılmam.
Ee, adreste sadece gezegen adı vardı. Nasıl bulacağız bu uzaylının evini?
Yazı tura atalım. Yazı. Yok yok tura. Yazı tura.
Attım.
Ne geldi ne geldi?
Ee, tekrar deneyin yazıyor.
Her taşın altına bakalım, illaki buluruz.
Bu solucan delikleri de her yere açılıyormuş. <laughs>
Ha? At çiftliği varmış, yaşasın.
Fesu dur. Uzay atı bunlar. Ya şuradaki uzaylılar gibi vahşi çıkarlarsa?
Anten güreşi çok köklü bir spordur. Lütfen ama.
Hmm. Acaba Necati gerçekten haklı olabilir mi? Onu hiç bu kadar kararlı görmemiştim.
Evet evet haklıyım.
Necati, iç sesimi rahat bırak.
Remzi'nin iç sesi. Gel kankito, seninle ayran içmeye gidelim. <laughs>
Olur. Ha? İç sesimi kaybettim. Aa, o ses de ne? Uzaylı sesi bu. Aa, patronum gerçekten uzaylıymış. Yakaladım seni. Ha!
Hı? Remzi, patron gizli gizli oyuncaklarıyla oynarken kapıyı açarak onu utandırmak yasak. Kovuldun!
Ha? Bu nasıl yasak? Ben yasaklar kitabına bakıyorum. Eyvah! Bu nasıl yasak deyip yasaklar kitabına bakmak da yasakmış.
İki kere kovuldun. İki kere rozetini bırak ve iki kere şu kapıdan hemen çık.
<laughs> İki kere... <laughs> Şuna bak. yirmi beş yıllık çalışma hayatım şu kolinin içine sığdı. Ne yapacağım ben şimdi?
Bakalım ne varmış? Ankesörlü telefon, tarihi geçmiş ayran, sıkınca ses çıkaran oyuncak.
Çok sıkıldım, çok sıkıldım.
Anlamlı.
Necati, hep senin yüzünden geldi bunlar başıma.
Şimdi sırası değil Remzi. Bak dünya liderleri konvoyu geliyor.
Çekilir misiniz?
Çekiliriz tabii. Remzi hemen bir fotoğrafımızı çek Mösyö bıyıkla.
Ben ta Bıyık Cumhuriyeti'nden bunun için gelmedim buraya.
Zaten görünmüyorum. Çeker misin şu bıyığını? Ya da vazgeçtim. Sen beni tek çek Remzi.
Hey, ver bıyığımı.
Ha? Ee, bunlar deniz atı.
Aşk olsun, deniz atı bunu yapabilir mi?
Heh, siz dünyalısınız.
Aa, sen de babamın patronusun.
Ben de atım. Tam bir beygir gücünde.
Görelim bakalım.
Ve senin değil benim dıgıdıklamam gerekiyor. Ama coşmuş bu.
Anlamıyorum. Burada ne işiniz var? Her şeyi bırakıp uzay atı çiftliği mi işletmeye başladınız?
Bak, şimdi anlatıyorum. Uzaylının biri benim kılığıma girdi ve butona basınca çalışan çok gizli ekipmanıyla beni buraya yolladı.
İyi de niye?
Çünkü butonlara basınca çok gizli şeyler yaparlar.
Hayır, niye sizin kılığınıza girdi?
Ha, o mu? Dünya liderlerine bir anlaşma imzalatılacak. Anlaşma sayesinde uzaylılar dünyanın su kaynaklarını kullanacaklar.
Ee, içme suyu olarak mı?
Hayır, havuz olarak. Dünyaya gidip bol bol yüzecekler. Burada sadece çamur havuzları var. Baksanıza.
Çamur banyosu! Çukurlu!
Remzi yapma böyle. Seni üzgün görmeye dayanamıyorum.
O zaman başka yöne bak.
Bakıyorum ama her yer ayna. Ellerinle yüzünü kapatır mısın biraz? O şekilde görmem belki.
Şuna bak. Hem suçlu hem güçlü. Bari teyzeleri rahatsız etme.
Teyze bir setim kaldı, vereceğim. Ayrıca patronun da uzaylı olmasaymış.
Hala uzaylı diyor. Madem öyle gidip uzaylı mıymış değil miymiş ben öğreneceğim. Ama uzaylı değilse sana sonsuza kadar küseceğim.
Hı, küp küs mü?
Küp küs kaktüs küs.
Ay kaktüs küsü çok can yakar. Al teyze sen devam et.
Bu çok hafif geldi.
Çocuklar, beni liderlerin toplantısına yetiştirmeniz lazım. Uzay atlarıyla dönmeyi denedim ama sadece birkaç metre zıplayabiliyorlar.
Üst üste koymayı denedin mi? Zıp zıp zıpla!
Otobüs olmaz mı?
Kaç vitesli?
E, bilmem, e, bir vites bir de direksiyon var, yetmez mi?
Ha? Bir dakika. Ben, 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 ben söyleyeceğim çözümü. Atlara roket takacağız. Bu iş bende. Yuhuu! Sabit dur, sabit. Tamam, ben bunu takıyorum. Güzel, burası oldu. Bunu sıktım, yerleştirdim. Hadi, hadi.
Ne oluyor? Bu gizli bir toplantı, siz kimsiniz? Burada çok önemli belgeleri imzalamak üzereyiz.
Aman sanki imzalayacağınız şeyi okudunuz.
Çok uzun olduğu için okumadık ama buranın patronuna güveniyoruz. Böyle güzel uzay tatlısı yapan biri bizi kandıramaz.
Gel bakalım patron efendi. Madem uzaylısın çıkar bakalım maskeni.
Ha? Remzi dur, ne yapıyorsun?
Kafayı sıyırdım, kendimi rezil ediyorum. Aa, maskesi çıktı. Gerçekten de uzaylıymış.
<laughs> Bakın şimdi de patron ben oldum. Çabuk raporları getirin bana.
Çabuk imzalayın şu anlaşmayı.
Öyle mi? İmzalamazsak ne olacak?
Bu butona basıp sizi uzaya yollayacağım. <laughs>
<laughs> Annem hep çok konuşuyorsun, bir gün başına bir iş alacaksın derdi. Anneciğim, <laughs> bak uçuyorum ama hala konuşuyorum.
Kalkamıyoruz.
Ben buraya yapıştım.
Yapıştım İmdat!
yapıştım buraya. Kalkamıyorum.
İmzalamayan uçup gider.
Necati butonu tut.
Necati butonu tuttu. İtalyan defans ismi gibi oldu. <laughs>
Hiç dokunmasan daha iyiydi.
Ha? Dünya lideri yağıyor.
Deniz atı yağıyor.
Artık roketli uzay atıyız. Roket atı. <laughs>
Necati dur artık. Dünya lideri kalmadı.
Marketten söyleriz, bir şey olmaz.
Çubuk kraker mi bu marketten söylüyorsun?
Ha? İşte bu uzaylı kimliğimi çaldı.
Aa, çocuklar okul gezisinde değil miydiniz siz?
Kargaşa vakti. Hıa!
Gel buraya.
Yakalayın,
Yakalayın, yakalayın uzaylıyı.
Hemen yakalayalım.
Gel buraya diyorum.
Sen orada.
Ne olur basma Remzi.
Zaten ben basmayacağım. Necati, sana inanmadığım için özür dilerim. Al, butona basmak senin hakkın.
Ay çok duygulandım Remzi. Ama ben de basmayacağım. Çünkü butona basmak bu uzay atının hakkı. Baksana ne kadar da tatlı.
Basın artık şu butona.
Cumburlop. <laughs>
<laughs> Bizim havuz yalan oldu. Neyse şu bulutu alayım da suyunu sıkıp mini havuz yaparım. <laughs>